Merhaba arkadaşlar. Şu anda domates sıralarındayız. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş sıra domatesimiz var. Yani Allah nasip ederse e, salçalık demeyeyim ama kurutmalık kışlık domateslerimizi de buradan alabiliriz. Şu üç kök e, belediye tarımla ilgili günde dağıtmıştı. Onları aldık. Oradan diktik. Şöyle görüyorsunuz, bunlar çerinin bir boy büyüğü cinslerden. bir, iki, üç, dört, beşinci salkım, hatta altıncı salkım çiçekte şu anda. Ee, sırık cinsi bunlar. Aynı şekilde ha, tozlamayı da doğal yöntemlerle yaptığımız için görüyorsunuz şurada bir tane çok büyük domates varken diğerleri küçük. Çünkü tozlama daha sonra yapılmış. E, arılar e, şey yapmış. Bu şekilde. Evet, şurada gördüğümüz gibi yan dal. Yan dalları böyle almamız lazım. Sürgünleri ki e, ana beden tek olarak devam etsin. Almadığımız zaman oralardan hemen e, büyümeye başlıyor. O büyüme de ürünleri daha kalitesiz yapıyor. Çünkü kuvvet o tarafa gittiği için ana daldaki ürünleri büyütmüyor. Hep bunlar çeri domates. Şöyle baktığımız zaman yakın zamanda bunlar vermeye başlar artık. Şöyle. Bunlara belirli bir süre sonra e, alt dallardan başlayarak yaprak budaması da yapacağım. Ama yaprak budaması yaparken eğer şu dalın, e, şu da, dalda bulunan domatesleri hala büyümesini istiyorsam onun tam karşısında olan, yani şöyle arkasında, tam arka cephesinde bulunan ama üst tarafında, alttakilerden değil, şu domates e, yaprak, bunu bu salkımı besleyen yaprak. Şunları bu şekilde koparmamda bir sakınca yok. Şöyle şunları koparabilirim. Ama bunu kopardığım anda bunlar artık e, şey kesileceği için besleme e, olayı, bunlar direkt olarak onma pozisyonuna geçecek. Yani bunu ancak Bunlar yeterince büyüdü. Artık olması gerekiyor dediğim anda tabii şu şeylerdeki, domateslerdeki o yeşillikten beyaza, sarımtırağa dönme pozisyonunu gördüğümüz zaman bunu uygulamamız lazım. Yani canımız istediğinde ben bu olsun dediğim zaman gene sıkıntı yaşatırız. Yani şurada gördüğümüz gibi. Yani şu anda ben bunu keser, e, koparırsam o dalı, bu salkıma zarar vermiş olurum. Normal büyümesini engellemiş olurum. E, ama bizim istediğimiz o değil. Hem güzel olsun hem daha çabuk büyüsün. Evet, görüyoruz bunlar aynı şekilde. Bunların hepsinin e, şöyle bakarsak hep sürgünleri aldım, yan dallarını. Hepsi tek dal olarak çıkıyor. Şöyle görebiliyoruz. Şöyle bakın. Bu alınması gereken bir sürgün. Şöyle tek tek yaptık mı kopuyor zaten. Çok zor bir şey değil. Ha, bunu da nasıl anlarız? Genelde ana dal ile ana gövde ile yaprak arasında çıkan sürgünü koparıyoruz. Ha, buna hangisi daha doğru diye düşünürsek, bir üste baktığımızda çiçekleri görürüz. Çiçeklerin olduğu sürgün değil. Bakın çiçekler genelde hep ana dal üzerinde olur. Şöyle bakarsak bu ana dal. Şu ana dal, yani şu ana dal olarak devam edecek olan dalımız. Bunun yanında çıkan şeyleri koparabiliriz. Bakın. Bir, bir de burada bir tane daha var. Buradan iki dal çıkmış. Bu iki dalı da bırakabiliriz. Ama e, bırakmanın bir mantığı yok. Bunu direkt olarak, şimdi ana dal olarak ne dedim ben? Şu, bakın e, ürün, çiçekler bu dalda olacak. Yani bizim esas ana dalımız bu. Ondan sonra da dikkat edin. Ana dal şu şeyin üzerine geliyor. Bakın çiçekler de burada. Yani bu dalın büyümesi daha mantıklı. Şuna bakarsak bakın daha şey yok. Göremiyoruz çiçek. O yüzden şunu şuradan koparmamız lazım. En doğal doğrusu olarak. Sonra şunu sardırdık mı bu normal gelişimine devam eder. Şunun hemen üstünde bakın şöyle görüyoruz. Bu ana beden, ana gövde, şu yaprak, şu arada çıkan diğer sürgün. Yani bunun buradan koparılması lazım. Normal şartlarda eldivenle yapmak lazım. Çünkü eli çok kuvvetli bir şekilde boyuyor, şey yapıyor. Çıkmıyor sonra. Evet, şunu da görüyoruz. Bunu unuttuğumuz anda bu buna rakip olur. İki dala gerek yok. Çünkü bir de bakıyoruz. Ne dedim ben? Çiçek bakın bu dalda. Şu ana beden bu demektir. Hemen üstüne bakıyoruz. Üstünde de hemen çiçek var. Yani şöyle baktığımız zaman. Yani demek ki kop-, kopması gereken şu. Zaten sabah olduğu için çok çabuk kopar.
Şunu da belirteyim. Ee, şu sürgünleri eğer e, güz domatesi dediğimiz e, daha sonra işte bunlardan ürünü alayım. Daha sonra zaten e, fide bulmak biraz zorlaşır. Şu e, yan koltuk dallarından bunları suya koyarak veya işte direkt viyollere dikerek e, çoğaltabiliriz de. Fide olarak da kullanabiliriz. Hatta ben burada kendim yaptım geçen gün. Daha önce budadıklarımdan. Şurada görebiliriz. Bunları su içerisinde bıraktım. Şöyle koparıp hemen e, on gün falan geçti. Bu, buralardan e, şeye başladılar. Kök salmaya. Belirli bir süre kök saldıktan sonra aldım bu ikisini. Birini oraya, birini oraya. Şuralar boştu. Diktim. Şu anda da görüyorsunuz. Ürün olarak devam ediyor büyümeye. Bugünlük bu kadar diyelim. Teşekkür ederiz. Daha sonra şeylerde, e, videolarımızda ürünlerimizi toplarken, kabaklarımızı toplarken, e, taze fasulyemizi toplarken, e, salatalıklarımızı toplarken yeni e, görselleri sizler için paylaşacağız. Yani doğal bir şekilde yetiştiriyoruz. Bizim amacımız e, para kazanmak değil. Bunları e, kendi eş, dost, akrabamızla yiyeceğiz. Anne babamızla yiyeceğiz. Çoluğumuz çocuğumuzla yiyeceğiz. E, yerken de doğal bir şeyler e, yemeye çalıştık. Üretmeye çalıştık. Hem e, geliyoruz burada deşarj oluyoruz. Negatif enerjimizi atıyoruz. Hem kendi farkında olmadan aile bütçemize katkıda bulunuyoruz. Çünkü bunları öyle veya böyle biz pazardan alacaktık. Ama e, doğalını bu şekilde e, yaparak hem doğal yemiş oluyoruz, hem yetiştirmiş oluyoruz, hem stresimizi atmış oluyoruz, hem de bildiklerimizi sizlerle paylaşmış oluyoruz. Bir şeyler e, katabildiysek, çünkü bilgiyi paylaştıkça güzel, paylaşırsak güzel. Sadece benim bilmem bir e, şey yok, mantığı yok, şey yok. Bunu sizlerle paylaşırsak bir şeyler e, katmış oluruz. Teşekkür ederim.